Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Drive to Beach oynuyoruz. Bu oyunda arkadaşlar ileri geri yapıyoruz yılları. Nasıl yapıyorduk da kazayı. Şimdi şuradan 2 yılı tutturdum. 4 bir yıl daha ileri olduk. Vuuu, paracıklar, paracıklar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir lüks arabaya geçtik. Yeni bir lüks araba. Aslında kötü araba. 1930 yılındayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu böyle parçalıyor. Benim oyuna baktım. Biraz şöyle bir şey yaptım işte. Arkadaşlar burada çalışanlar var. Yeni aracımızı yapıyorlar. Biz onlara parça vereceğiz. Arkadaşlar şuradaki parçadan almamız lazım. Bunları alalım. Max yerine doldu. Atalım. What? Bir tane kaldı. İyi, az kaldı. Sonraki geldiğimizde de yaparız, bitiririz. Don diyelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. 40 yıl mı? 4 yıl. Hop be. Para para. Paralara geldik. Nananın nan. Nananın nan. Ay çamura bulandık. Araç çamurlu oldu. Şurada bir yıkayalım aracı. Mis gibi oldu. 6 yıl. Neyse 12. Bir de 13 yıl. Tamam. Ama güzel bir araç. Mercedes'e benziyor. 1935 yılındaki aracı alacağız. Daha aşağı verdi az. Ama yaptık. Yeni aracımızı alacağız inşallah.
Aha. La. Sayıya bak. Aha. 22 eşya kaldı. Don diyelim. No thanks. Reklam gelmez inşallah. Claim. Hey, claim değil get. No thanks. Burada kaldı. Heh. Şimdi devam edelim. Yarışa girmeyeceğim. 4 yıl. Arkadaşlar inşallah günleriniz güzel geçiyordur. Okullar açılacak Eylül'ün 12'sinde. Öyle. Yani inşallah güzel de geçiyordur gününüz. Yine aynı aracın parçaları. Bugün aldık şu aracı. Yeni bir araçtan geldi. Dırr. La koysana. Bam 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 bam. Bam bir de bam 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 bir de bam bam. Brr. Ne? Koy koy. Heh. Haydi. Ay buradan iki tane ben alayım. Dur şunu da alayım, yazık olmasın. Ve aracımız hazır. Şöyle buraya da koyalım arkadaşlar aracımızı. Yes. Yok ya, yarışa girmiyor. Hayır. Ha. Şöyle alalım parayı. Reklam gelmesin. Her zaman reklam geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi 8 gün diyoruz. Eksi 2 yıl. Böyle bayağı uçalım. Şuradan oraya. 2 yıl ileri. O yanacak şey. 36 yıl geri. Buradan böyle. Çamura battık gene.
Getirdik aracı. Bam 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 bam. Oy. Bayağı bir fazla olacak gibi geliyor. Gıt gıt gıdak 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 gibi geliyor. Koyarken sesi. No. Ay takılı kaldı. Yo, donma. Ben niye oraya götürüyorum ya? Şuraya götüreceğim ya. Metali direkt geldi. Evet arkadaşlar, bir videomuzda bu kadar da görüşürüz. Bay bay.